Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Geldik trigonometrik fonksiyonların periyotlarına. Umarım keyifli bir ders olur. Bol bol güleriz, neşeleniriz. Farkındayım sevmiyorsunuz ama bir şans daha vermek lazım diye düşünüyorum. Hazırsak paravan açacağım. Hazır mıyız? O halde hazırız. Evet. Periyot kavramı günlük hayatta çok yabancı olduğumuz bir kavram değil. Biz tanımını verelim yine de. Eşit zaman aralıklarında aynı şekilde yinelenen hareketlere periyodik hareket, bu zaman aralığına ise periyot denir. Ne gibi mesela? Örneğin aracın periyodik bakımı. Gerçi bir aracın da yok da atıyorum 6 ayda bir mi yaptırıyorsunuz? Bilmiyorum şu anda. Gerçekten atıyorum. Bir yılda mı? Neyse. Yahut ev kirasını ödeme periyodunuz nedir? Bir ay. Bunun gibi düşünebilirsin. Peki cebirsel olarak nasıl göstereceğiz bunu? F fonksiyonu A'dan B'ye olmak üzere her x eleman A için fx artı t eşittir fx eşitliğini sağlayan t reel sayısı varsa, bu her zaman olmayabilir. Böyle bir t reel sayısı varsa f fonksiyonuna periyodik fonksiyon, en küçük t sayısına ise f fonksiyonunun esas periyodu denir. Oraya yazmamışız ama esas periyot. Önemli değil. Devam. Peki bunu grafik üzerinde nasıl fark edeceğiz? Yapacağımız hareket şu. Grafiğe bakacağız sevgili arkadaşlar. Grafik üzerinde tekrarı düşen hareket yeri nereyse ora bizim periyodumuz olacak. Esas periyodumuz. Anlaşıldı mı? Örneğin f fonksiyonuna bakalım. Fonksiyonumuz gelmiş buradan 4'e kadar çıkmış, tekrar inmiş buraya 6'ya gelmiş. Tekrardan aynı hareketi bir daha yapmış. Farkında mısınız? Yani şunu yapmış aslında. Cetvelimle göstereyim. Şurayı görme. Burayı görme. Burayı kopyaladığını düşün. Burayı kopyalayıp buraya yapıştırdığını düşün. Farkında mısın? Hep aynı oluyor. Değişen bir şey olmuyor. Demek ki burası nedir? 6 mı? Bu fonksiyonun esas periyodu 6'dır diyeceksin. Anlaşıldı mı? Bir nevi fotoğrafları kopyalayıp yapıştırıyorsun aslında. Cevabımız 6'ymış. İkinci soruya bakalım. F45 değeri nedir diye sormuşlar. Şöyle yapacağız. Hani fx eşittir fx artı t'dir dedik ya. Boşa mı dedik? 45 sayısını, çok pardon, 45 sayısını periyodumuz neydi bizim? 6 mıydı? 6'ya böl. 6 kere 7 42. 3 mü kalır? Yani 45 dediğin ifadeyi sen 6 çarpı 7 artı 3 şeklinde yazabilirsin. Sorun var mı? Yok. Gel bakalım buraya bir kalem değiştirelim. Anlaşılır olmasını istiyorum arkadaşlar. Dikkatli izleyelim. Bu yazmadı. <laughs> F45 eşittir F 3 artı 6 çarpı 7 mi şurası? Bu ifadede az önceki verdiğimiz tanım gereği F45 sayısı eşit olacak. F, şurayı önemsemiyoruz. Periyot olduğundan dolayı F3'e eşit olacak. F45 dediğim ifade. İyi de F3 ifadesi nedir? Grafik üzerinden rahatlıkla görülebiliyor. F3 eşittir 4. Yani buradan da F45 değerimizin 4 olduğu ortaya çıkıyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Çünkü şu 6 kere 7 42 dediğim ifade periyot. O yüzden orayı almana gerek yok, yani önemsemene gerek yok. Devam. Evet sevgili arkadaşlar, en heyecan verici noktalardan bir tanesindeyiz. Sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant, bunların periyotlarını göstereceğiz. Bak ezbere söyleyeceğiz demiyorum, biz bulacağız. Hazır mıyız? Birim çemberi gözümüzün önüne getirdik mi? Hayal ettik mi onu? Peki. Tablomuz var. Açı değerlerini yazmışız. 0 derece, pi bölü 2, pi, 3 pi bölü 2 vesaire. Sinüs ve kosinüs var. Sinüs 0 nedir arkadaşlar? Sinüs 0 0 eşittir. Sinüs 90 1. Sinüs 180 0. Sinüs 270 eksi 1. Sinüs 360 2 pi 0 eşittir. 5 pi bölü 2. Esas ölçüsünü aldığın zaman pi bölü 2 gelecek. Sinüs 90 nedir? Söyle. 1. 3 pi 0 mı olacak burası? 7 pi bölü 2. Aynı şekilde esas ölçülerini alırsınız. Eksi 1 olduğunu görürsünüz. 4 pi'de de 0 mı olacak? Fark etmemiz gereken nokta şu. Fonksiyonumuz nereden itibaren tekrara düşüyor? İyi izleyelim. 0, 1, 0, eksi 1, 0, 1, 0, eksi 1. Aa, 2 pi'den itibaren bir tekrar durumu var. Bunu görebiliyor musun? Resme bakıyorsun. 0, 1, 0, eksi 1, 0, 1, 0, eksi 1. O halde sen diyeceksin ki sinüs fonksiyonunun periyodu 2 pi'dir. Tanım buydu çünkü. Tekrara düşüyorsun. Kosinüs için yapalım. Birim çember yine gözümüzün önünde. Kosinüs 0 1'e eşittir. Kosinüs 90 0'a eşittir. Kosinüs 180 eksi 1'dir. Kosinüs 270 0'dır. Kosinüs 2 pi söyle 1'e eşittir. 5 pi bölü 2 az önce söyledik 90 derecedir. Burası 0'a eşittir. Kosinüs 3 pi burası da eksi 1 eşittir. 7 pi bölü 2 0'a eşittir ve 4 pi'de de tekrardan 1 olur. Buradaki tekrar durumu nerede arkadaşlar? 1 0 eksi 1 0 1 0 eksi 1 0. Aa, bu da 2 pi'de tekrar ediyor. Gördün mü? O halde kosinüs fonksiyonumuzun da periyodu 2 pi'dir. Buraya bir demek ki diye başlık açmışız. Onu yapalım. Yani sinüs alfa dediğim ifade sinüs alfa artı 2k pi şeklindedir. K eleman tam sayı.
Bu eşitlik sağlanır. Kosinüs için yazalım. Kosinüs alfa da kosinüs alfa artı 2k pi şeklinde yazabiliriz. Aşağıda tanjant ve kotanjantı yazdım. Hani burada sinüs kosinüs yazıyor ya apaçık bir şekilde. Biz tanjantın sinüs bölü kosinüs olduğu bilgisine sahibiz. Kotanjant da kosinüs bölü sinüs. Oradan yardım alalım. Kısa kısa yapalım diye buraya yazdım. Başlayalım. Tanjant 0 derece nedir arkadaşlar? Sinüs bölü kosinüsten 0 bölü 1 0 eşittir. Tanjant 90 1 bölü 0. Aa, böyle bir şey yok ki. Bu tanımsızdır. Bunu periyotla karıştırmamak adına yuvarlak içerisinde T harfi yapıyorum. Tanjant 180 pi yani 0 bölü eksi 1 0 eşittir. Burası eksi 1 bölü 0. Bu da tanımsız. Tekrardan görüyorsun bak 0 gelecek. Aynı şekilde tanımsız. 0 gelecek. Tanımsız gelecek. 4 pi'den olacak 0. Buradaki tekrar durumu nedir arkadaşlar? Pi'ye geldiği zaman her defasında tekrar etmiş. 0 tanımsız, 0 tanımsız. O halde tanjantımızın periyodu pi'dir. Anlaşıldı mı? Kotanjant için bakalım. Benzer şeyler. Burada da burası tanımsız olacak. Burası 0 olacak. Burası tanımsız olacak. Burası 0 olacak. Tanımsız olacak. 0 olacak. Tanımsız olacak. 0 olacak ve tanımsız olacak. Nasıl hızlı yaptım? Bak gör bak hepsinde bu doğru yani. Doğru yazdığım şey doğru. O halde kotanjant fonksiyonumuzun da periyodu yine pi olacak. Hani burada demek ki yazdık ya, bir demek ki de burada yazmışız. Onu da dolduralım. Demek ki tanjant alfa tanjant alfa artı k çarpı pi. Yine k eleman tam sayı. Kotanjant alfa ise kotanjant alfa artı k çarpı pi şeklinde yazılabilirmiş. Umarım anlaşılmıştır. Umarım inşallah. Anlamayanlar durdurup devam edebilirler. Evet sevgili arkadaşlar. Fonksiyonlar her zaman karşımıza çok sade bir şekilde çıkmayacak tabii ki de. Olaya şöyle yaklaşalım. Sinüs x ile sinüs 2x fonksiyonları göz önünde bulunduracağız. Bu iki fonksiyonun periyotlarını sorsam size aynı mıdır sizce? Tabii ki de değildir. Neden? Sinüsün periyodu 2pi diye hani 360 derece. Birinci fonksiyonumuzun sinüs x'in 360 ulaşması için 360 adım olduğunu düşünürsek sinüs 2x'in adım sayısı 180 olacak. Yani her 180 adımda bir tekrar edecek kendini. Ama bu 360 adımda tekrar ediyor. Periyotları aynı değildir. Fonksiyon grafikleriyle alakalı sorunuz varsa o konuya eğilmenizi tavsiye ediyorum. Şiddetle, şiddetle çok önemli bir konudur kendileri.
Evet sevgili arkadaşlar, A sıfırdan farklı, A, B, C birer reel sayı, N bir tam sayı olmak üzere sinüs ax artı b'nin n'inci kuvveti artı c, kosinüs ax artı b'nin n'inci kuvveti artı c fonksiyonlarının periyodu n tek bir sayı ise 2pi bölü mutlak değer a, n çift bir sayı ise pi bölü mutlak değer a şeklindedir. Bunun sebebi şundan kaynaklanır, onu göstermek lazım. Kosinüs ve sinüs fonksiyonları birazdan bahsedeceğiz. Salınım yapan fonksiyonlar. Grafikleri bu şekilde olacak. Birazdan bakacağız söz söz. Üst çift olursa ne olur arkadaşlar biliyor musunuz? Negatif kısım olmaz. Buranın buraya taşınma durumu olur. Biraz önceki durumda, yani üstün tek olduğu durumda grafik bu hareketin aynısını tekrar etmek için bu kadar mesafe kat edecek. Doğru mu? Periyodun tanımı buydu. Bu kadar mesafede aynı hareketi tekrar edecek. Ama üst çift olduğu zaman ne hale geldi grafiğimiz? Ona bakalım. Aynı hareketi tekrar etmesi için kat edeceği mesafe buradayken 2pi iken burada pi'ye düştü. Yani yarıya düştü. Bu yüzdendir ki biz üst çift olduğu zaman pi bölü mutlak değeri alırız. Tek olduğu zaman sorun yok zaten. Tek olduğu zaman güzergaha devam ediyor vatandaş. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Fonksiyon grafikleriyle alakalı. Yani bir daha anlatayım. Sinüs fonksiyonun grafiği böyle bir şey dedik. Doğru mu? Üst çift olduğu zaman negatif kısım olmayacak. Buraya yukarı taşınacak. Grafik bu şekilde alacak arkadaşlar. Periyot neydi? Aynı hareketi tekrar etme aralığı. Doğru mu? Buradayken aynı hareketi tekrar etme aralığı bu kadar mesafeyken çift olduğu için artık yarıya düştü. Net bir şekilde anlaşılıyor mu? Umarım anlaşılmıştır diyorum. Devam edelim. Tanjant ve kotanjantta çok şükür böyle bir sorun yok. Onda direkt pi bölü mutlak değer a'yı al geç. Sorularımız var, şimdi bunları çözelim. Fx fonksiyonu sinüs eksi 7x artı 2'nin 5. Kuvveti ise bunun periyodu nedir diye sormuşlar. Üst tek olduğu zaman ne yapıyorduk? 2pi bölü mutlak değer a. 2pi'mizi yazalım. Mutlak değer a nedir arkadaşlar? X'in katsayısı eksi 7. Mutlak değer içerisinde tabi. Buradan ne gelecek? 2pi bölü 7 şeklinde karşımıza çıkacak. Buna gelelim. Fx eşittir cos kare 1 bölü 3x artı 4. Üst çift. O halde pi bölü mutlak değer a alacağız. Mutlak değer a nedir? 1 bölü 3. 1 bölü 3'ün mutlak değeri. Zaten onda bir sorun yoktu. Bu da 3 pi şeklinde karşımıza çıkacak. Tan kare 3x artı 8. Bunda hiçbir sorun yok tanjantta. Buraya sığmadı. Şurada yapalım. Pi bölü mutlak değer a. Pi bölü 3. Yaz geç. Fx eşittir cos küp eksi 2x artı 2 falan yazmışlar. Bunun periyoduna bakacağız. Üst tek mi abi? Üst tekse 2 pi bölü mutlak değer a, yani x'in katsayısı eksi 2. Buradan ne gelecek? 2 pi bölü 2 gelecek. 2'ler sadeleşecek. Geriye sadece pi kalacak. Evet arkadaşlar, bir tane daha soru çözelim. Fx fonksiyonu verilmiş. Bunun esas periyodu nedir diye sormuşlar. Öncelikle bizim buradaki 2 ile bir işimiz yok. Tamam mıdır? Bununla alakalı bir durumumuz bizim yok. Biz sadece buraya bakıyoruz ve üstün teklik çiftlik durumuna. 7 tek bir sayı. Tek olduğu zaman ne yapıyorduk? 2 pi bölü mutlak değer a bizim periyodumuzu veriyordu. Yazalım o halde. 2 pi a dediğim ifade x'in katsayısı eksi 2. Bunun mutlak değer içerisindeki hali tabi. Buradan ne gelecektir? Görüldüğü gibi ikiler sadeleşecektir. Sadece pi kalacaktır elimizde. Konunun özü bu arkadaşlar. Grafiklerde görüşürüz artık.